Merhabalar, biz Hacettepe Üniversitesi PURA takımıyız. Ben takım kaptanı Aslı Çiftlik, pilotumuz Mustafa Koca. Şimdi detay tasarım videosu için hazırladığımız uçuşa geçiyoruz.
FU'ya alıyorum. Sağ verdim, sol verdim, yükseliş verdim, alçalış verdim, sağ rudder, sol rudder, arm ediyorum. Max gaz testi. Gazı verince atabilirsin.
Çok korkunç.
Ondan sonra
Tasarlanan İHA'da ilk görev için kullanılacak bileşenler otopilot küp, alıcı, telemetri, lipopil, GPS, ESC, pervane, sigortalı akım kesici, buzzer, 4 adet servo motor, güç modülü, bağlantı kabloları ve motordur. İkinci görev için kullanılan bileşenler birinci görevden farklı olarak Raspberry Pi 4, lipopil, görev mekanizması, bütün parçaların ağırlıkları tek tek hassas tartıyla ölçülmüştür. Bileşenler sırasıyla gövdeye yerleştirildikten sonra İHA'nın toplam ağırlığı birinci görevde 1481 gram, ikinci görevde ise 1669.1 gram olduğu görülmüştür. Ardından İHA'nın ağırlık merkezinin konumu belirlenmiştir. Tasarlanan İHA'nın gövde uzunluğu 96 cm, kanat açıklığı 120 cm'dir. Ağırlık merkezini belirlerken kullanılan referans noktası şekilde görüldüğü gibi sapma dümeninin üst uç noktası olarak belirlenmiştir.
Referansta belirtilen X ekseni yatış, Y ekseni dönme, Z ekseni ise yunuslama eksenlerine karşılık gelmektedir. İHA parçalarının ağırlık merkezi tabloda görüldüğü üzere verilmiştir. İHA'nın ağırlık merkezi ile kanadın aerodinamik merkezi mümkün olduğunca yakın tutularak uçuş dinamiği arttırılmıştır. Aerodinamik merkez ile basınç merkezini birbirine yaklaştırmak için hücum açısı 5 derece arttırılmış, uçuş stabilitesi yükseltilmiştir.
Görev gerekliliklerini sağlayabilmek adına aerodinamik analizler yapılarak bir İHA tasarlanmıştır. Tasarlanan İHA, tek motorlu, üstten kanatlı, geleneksel kuyruk tipinde ve gövde üzerine inecek şekilde üretilmiştir. Gövde 5 mm'lik fotoblokların üzerinde şablona uygun olarak çizilmiş ve maket bıçağıyla kesilmiştir. Parçalar sıcak silikonla yapıştırılmıştır. İrtifa dümeni ve sapma dümeni de çizime uygun kesilmiş, kuyruk kısmına lifli bant ile yapıştırılmıştır. Servolar için kuyrukta uygun yuvalar açılmış, hızlı yapıştırıcıyla yuvalarına yerleştirilmişlerdir. Servo telleri ise itici çubuk ayar vidaları ile servolara bağlanmıştır. İniş sırasında tahribatı en aza indirmek için gövdenin altı lifli bant ile desteklenmiştir. Motor yatağı pervanenin rüzgarını kesmeyecek boyutta tasarlanmıştır. 3 boyutlu yazıcıda motorun açısını daha rahat ayarlayabilmek için PLA filament kullanılarak basılmış ve gövdenin burun kısmına epoksi ile yapıştırılmıştır. Otopilot için korunaklı bir alan oluşturmak amacıyla tasarlanan otopilot yatağı, kanat gövde montajını sağlayabilen vida deliklerine sahiptir. Aynı zamanda kanadın hücum açısının ayarlanmasına yardımcı olur. 3 boyutlu yazıcıda PLA filament kullanılarak üretilmiş ve gövdede İHA'nın ağırlık merkezinin bulunduğu bölgeye epoksi ile yapıştırılmıştır. Sigortalı akım kesici İHA'nın ağırlık merkezi düşünülerek gövdenin burnunun üst kısmına yerleştirilmiştir. Uçuş güvenliğini sağlaması ve kolay ulaşılabilir olması amacıyla burnun üst kısmına pencere açılmıştır. Kanat iskeleti 3 mm'lik kontraplaktan geriye ok açılı ve Clark airfoil yapısı ile üretilecek şekilde tasarlanmıştır. Kanat parçaları CNC lazer makinesi ile kesilmiştir. Parçalar hızlı yapıştırıcı ile birleştirilmişlerdir. Servolar yuvalarına aynı şekilde yapıştırılmıştır. Kaplamayı kolaylaştırmak için kanat profillerinin dışına, hücum ve firar kenarlarına hafif bir malzeme olan balsa yapıştırılmıştır. Kanadı gövdeye monte edebilmek için vida delikleri açılmış ve kanat kaplama folyosuyla kaplanmıştır. Kanadın kontrol yüzeyleri hareketlerini sağlayabilmeleri için lifli bant ile desteklenmiştir. Kontraplak kanadı alternatif olarak aynı teknik özelliklere sahip bir kanat, strafor köpükten sıcak tel ile 3 parça halinde kesilmiştir. Bu 3 parça epoksi ile birleştirilmiştir. Kanadın fazla esnememesi için kanada 2 adet kontraplak plaka yerleştirilmiştir. Kanat gövde montajını sağlayan vida deliklerini desteklemek için kanadın altına epoksi ile yapıştırılmış kontraplak bir yüzey oluşturulmuştur. Kanada servoların yerleştirilebilmesi için yuvalar açılmıştır. Uçuşta oluşabilecek sürükleme kuvvetini engellemek amacıyla kanat kaplama folyosuyla kaplanmıştır. Fotobloktan üretilen kontrol yüzeyleri hareketlerini sağlayabilmeleri için lifli bant ile desteklenerek kanada eklenmiştir.
Kanat profili seçiminde çeşitli profillerin kaldırma ve sürükleme katsayıları grafikleri incelenmiş, birinci görevde yeterli hızı, ikinci görevde stabiliteyi sağlayacağı düşünülerek Clark Y kanat profili seçilmiştir. Seçilen kanat profili uygun veter uzunluğunda XFLR5'te incelenmiştir. Sonra geriye ok açılı olarak tasarlanan kanat, ANSYS Fluent programı kullanılarak sürükleme, taşıma karakterleri analiz edilmiştir. Analizler sonucunda kanadın görevler için yeterli kararlılığı ve manevra kabiliyetini verebileceği görülmüştür. Kanat ve gövde üretildikten sonra ayrı ayrı ağırlık merkezleri incelenmiş, sistem entegrasyonunda ağırlık merkezinin otopilotun üzerinde olmasına, kanat profili ve kanadın momentinin doğru şekilde konumlandırılmasına dikkat edilmiştir. İHA'mız test uçuşlarında çeşitli hava koşullarında stabil şekilde uçmaktadır.
Stabilitenin daha da artırılması amacıyla PID değerlerini uçağa özel, daha verimli hale getiren ototune yapılmıştır. T-Motor AS2814 1050 kW motorun teknik verileri incelenmiş. 4S ve 3S lipo pillerde en iyi itkinin 11'e 5.5 pervane ile elde edildiği görülüp bu pervane tercih edilmiştir. İHA'nın manevra kabiliyetinin artması için kontrol yüzeyleri büyük tutulmuştur. Kontrol yüzeyleri lifli bantla monte edilmiştir.
Kanat altına yerleştirilen ve ağırlığın hafifletilmesi için boşluklu yapısıyla iki parçadan oluşan görev mekanizması, hareketini servo motorunun görev bilgisayarı Raspberry Pi'den aldığı sinyalleri Pixhawk aracılığıyla sağlamasından kazanmaktadır. 76 mm iç çapı ve 130 derecelik dönme açısına sahip olan mekanizma, hafif, dayanıklı ve kolay üretilebilir PLA filament kullanılarak 3 boyutlu yazıcıdan üretilmiştir. Yapılan testler sonucunda mekanizmanın beyzbol topunu bırakma süresinin 250 milisaniye olduğu gözlemlenmiştir.
Devre şeması Altium programı kullanılarak yapılmıştır. Devrenin kurulumunda birinci ve ikinci görevde bazı farklılıklar bulunmaktadır. Birinci görevde elektronik komponentler şekildeki gibidir. İkinci görevde ise pil 3S 2600 mAh'den 4S 1800 mAh olarak değiştirilmiştir. Görev mekanizması görev bilgisayarı Raspberry Pi 2.1 kamera eklenmiştir. İHA'da T-motor AS2814 1050 kW'lık kullanılmıştır. Maksimum itkide 11x5.5 ölçüde pervane ve 4S pil ile 2,479 kilogram itkiye sahiptir. Maksimum 46 amper çekmektedir. Motorda motor sürücü olarak AT55A ESC kullanılmıştır. İHA'da 60 amperlik sigortalı akım kesici kullanılmıştır. İHA'da Pixhawk Cube Black 3 boyutlu yazıcıda tasarladığımız korunaklı otopilot yatağına sabitlenmiştir. Here 3 GPS'in üzerine gökyüzüne bakacak şekilde yerleştirilmiştir. Motor çalıştığında manyetik alan oluşabileceğinden içinde pusula bulunan Pixhawk Cube Black ve GPS modülü motordan uzak konumlandırılmıştır. Kontrol yüzeylerine kanatçık irtifa ve istikamet dümeninde 1,8 kilogramlık itkiye sahip Emax metal dişli servo kullanılmıştır. Sık kullanılan güvenlik anahtarı İHA'nın yan tarafına kolay ulaşılabilecek bir şekilde sabitlenmiştir. Elektronik bağlantılar ve konnektör bağlantılar için 12 AWG kablo tercih edilmiştir. İHA'da yer istasyonundan gözlem yapabilmek için 3DR 915 MHz radyo telemetri kullanılmıştır. Birinci görev için hafif olmasından dolayı 2600 mAh 3S lipopil kullanılmıştır. Lipopil havada hareket edip ağırlık merkezini etkilememesi için cırt bant ile sabitlenmiştir. İkinci görevde ise 4S 1800 mAh olarak değiştirilmiştir. Görev bilgisayarı olarak işlemci hızının yüksek olmasından dolayı Raspberry Pi 4 ve 2.1 Raspberry Pi kamerası eklenmiştir. Hız verisini daha sağlıklı ölçebilmek için pitot tüpü eklenmiştir. Görev mekanizması için kullanılan servolara voltaj düzenleyici ile güç verilmektedir. Görev mekanizması kanatların altına ve gövdeye vida ile monte edilmiştir. İHA'da R12DS alıcı ve alıcı ile uyumlu Radiolink AT10 kumanda kullanılmıştır.
Lipopiller lipo çantasında emniyetli bir şekilde taşınmaktadır. Uçuş emniyeti kısmında yüksek akımdan kaynaklanabilecek yangın ve patlama benzeri tehlikeli durumları önlemek için lipopil 60 amperlik sigortalı akım kesiciye bağlanmıştır. İHA'nın burun kısmının yan gövdedeki kısmına acil durumlarda kullanılmak üzere güvenlik anahtarı yerleştirilmiştir. Uçuş emniyeti için kontrol kartı yedekli ve hassas sensörlerle donatıldığı için Pixhawk Cube Black tercih edilmiştir. İHA'ya pitot tüpü eklenerek uçuşun daha güvenli hale getirilmesi, hız verisinin daha güvenli bir şekilde ölçülmesi hedeflenmiştir. Radyo sinyalinin 3 saniye boyunca kesilmesi durumunda İHA kendisini fail safe moduna alarak irtifa dümeni tam aşağı, tam sağ kanatçık ve istikamet dümeninde tam sağ yapılarak ve motordan gücü keserek süzülerek iniş yapar.
Otonom uçuş Pixhawk Cube Black ve Here 3 GPS ile gerçekleşmektedir. Uçuş öncesinde Mission Planner'da simülasyon gerçekleştirilmiştir.
Otonom uçuş sırasında daha doğru yere göre hız verisi elde etmek amacıyla Mateksys pitot tüpü kullanılmaktadır. Uçuş yapılacak bölge değiştiğinde kalibrasyon tekrar yapılır. Görev 1'de 3S 2600 mAh, görev 2'de 4S 1800 mAh batarya kullanılmaktadır. Görev 2 için Raspberry Pi 4, V2.1 kamera ve OpenCV kütüphanesi kullanılmaktadır. İHA hedef üzerinde ilerlerken hedef bölgesinde çok sayıda fotoğraf çekilir. Kırmızı alan algılanan fotoğraflar İHA'nın yüksekliği de göz önünde bulundurularak kırmızı alanın hedef bölgesinde bulunduğu yer belirlenmektedir. Kırmızı hedef algıladığı her fotoğrafın verdiği konum değerlerinin ortalamasıyla daha gerçekçi bir sonuç elde edilir. İlk turda hedef bölgesinden çıktıktan sonra hedef bölgesine gelmeden tüm fotoğraflar işlenir. Bu sayede işlemcinin zorlanmasının önüne geçilmiş olur. İkinci ve üçüncü turda hedef belirlenen noktada görev mekanizmalarıyla toplar bırakılır.
Üretilen prototipin ağırlık açısından beklenenin üstünde olduğu görülmüştür. Birinci ve ikinci görev arasındaki ağırlık farkları tabloda gösterilmiştir. Prototipin dönüş yarıçapı birinci görevde beklenenleri karşılarken ikinci görevde beklenenin altında bir performans göstermiştir. Stall hızı her iki görev için de beklenenden yüksektir. Uçuş sırasında ölçülen en yüksek hız birinci görev için beklenenin üstünde kalmış, ikinci görev için beklenenin altında kalmıştır. Uçuş süresinin ve ortalama akım tüketiminin birinci görevde beklenenin altında olduğu, ikinci görevde ise beklenenin üstünde olduğu gözlemlenmiştir. Birinci görevde kullanılan Gens 3S 2600 mAh'lik lipopil anlık olarak 65 Ampere kadar, ikinci görevde kullanılan Leopard 4S 1800 mAh'lik lipopil 54 Ampere kadar akım verebilmektedir. Yapılan testler sonucunda seçilen pillerin görevler için yeterli olduğu gözlemlenmiştir.
Batarya tüketim testinde ikinci görevde kullanılacak 1800 mAh 4S bataryanın başlangıç voltajı 16.6 volt iken 1 dakika boyunca maksimum ve 4 dakika boyunca %50 etkide voltajın 14.9 volta düştüğü gözlemlenmiştir. Görev sistemleri İHA ile otonom uçuş gerçekleştirilmeden önce Mission Planner'dan simüle edilmiştir. İkinci görev uçuşunda kullanılacak görev mekanizması için hazırlanan algoritma bilgisayarda test edilip Raspberry Pi 4'e aktarılmıştır. Kanadın altına iki ayrı yere monte edilen mekanizma yapılan testlerde topları kırmızı alana başarıyla bırakmıştır. Kanat ve şase dayanıklılık testi için İHA, kanadının firar uçları arasında boşluk bulunan iki desteğin üzerine konularak yerleştirilmiş ve üzerine kuvvet uygulanarak test edilmiştir. Yer testlerinde İHA'nın failsafe modunu test etmek için İHA'nın alıcıyla arasındaki sinyal kesilmiştir. İrtifa dümeninin tam aşağı, kanatçıkların tam sağ ve istikamet dümeninin tam sağ yaptığı gözlemlenmiştir. İtki testi AS2814 motor, 11'e 5.5 pervane ve 4S batarya ile gerçekleştirilmiştir. İtki testinde elde edilen değerin pratikte elde edilen itki değerine daha yakın olabilmesi için gövde arkasına sabitlenmiş dinamometre ile ölçüm yapılmıştır. Teoride 2474 gram itki beklenirken pratikte 2175 gram itki elde edilmiştir.
İHA'mızda kullanılan elektronik ve mekanik malzemelerin alındığı sitelerin güncel fiyatları görünmektedir. Malzemelerin bir kısmı yarışmayı düzenleyen kurum tarafından sağlanan destek ile diğer kısmı ise Hacettepe Üniversitesi bünyesinde faaliyet gösteren İHA topluluğu tarafından karşılanmıştır. Kullanılan otopilot Pixhawk Cube Black piyasada bulunmadığından dolayı onun yerine muadili olan Pixhawk Cube Orange maliyet dağılım tablosunda gösterilmiştir.
KTR raporunda belirtilen geriye ok açılı kanat tasarımı SolidWorks üzerinden tamamlanmış, lazer CNC makine ile kontraplak kesimleri gerçekleştirilmiştir. Komponentleri ile birlikte kontraplaktan üretilen kanat 471 gram olarak ölçülmüştür. Alternatif olarak aynı teknik isterlere sahip ve strafor köpükten üretilen kanadın ağırlığı ise 368 gramdır.
Ağırlıklarının birbirine yakın olduğu görülerek kontraplak malzemeden üretilen kanadın tamiratı zor olacağı göz önünde bulundurulmuş ve süreç devamında köpük kanadın kullanımına karar verilmiştir. Motor yatağı ilk üretimlerde kontraplak malzeme kullanılarak üretilmiştir. Üretiminin detaylı olması, motor açısının ayarlanmasının zor olması ve kırılgan yapısı sebebiyle daha fazla profesyonellik amaçlanarak 3D yazıcıdan üretilmiştir.
Test uçuşlarımız okulumuz Hacettepe Üniversitesi Beytepe Kampüsü, Gölbaşı ve Temelli'de gerçekleşmektedir. Test sırasında ihtiyaç olabilecek malzemeler için bir ihtiyaç listesi hazırlanmış, her test öncesi kontrol edilmektedir. Test sırasında ve sonrasında kontrol edilmesi gereken aşamalar belirlenmiş, testler boyunca bunlara dikkat edilmiştir. Uçuşlar öncesinde Mission Planner programında simülasyon testleri gerçekleştirilmiştir. İlk test uçuşları manuel yapılıp İHA'mızın aerodinamik karakteri incelenmiş, ardından ototune yapıldıktan sonra otonom uçuşlara geçilmiştir. Çeşitli hava koşullarında ve farklı irtifalarda gerçekleştirilen uçuşlar sonucunda görevlerin uçuş planlamaları optimize edilmiştir. Tüm uçuşlar video ile kayıt altına alınmış, uçuş kayıt defteri tutulmuş ve sorunlar için data flash ve telemetri logları incelenmiştir. Uçuşlar ortalama 15 metre bölü saniye seyir hızında ve 20 metre irtifada gerçekleşmektedir. İkinci görev için de yüksekten bırakılan topun isabetli olmayacağı göz önünde bulundurulmuştur. Top bırakma düzlüğüne geçtikten sonra düşük irtifada seyri planlanmaktadır. Top bırakıldıktan sonra yeni dönüş manevrasına gelmeden önce de eski irtifasına dönerek manevraların daha güvenilir olması planlanmaktadır. Ayrıca dalış manevrası çalışılmaktadır.
Deneyeceğiz abi.
Ama deneyene kadar bir sorun yok.
Çok iyi ya.
Yerli ESC tasarımında yazılım kısmında yüksek hızlı işlemciye sahip olmasından ötürü STM32 tabanlı işlemci kullanımına karar verilmiştir. İstenilen işlemci hızına ve yeterli ucuzluğa sahip olduğundan STM32F103C8T6 mikro işlemcisi kullanılmaktadır. Yazılım için Keil Microvision ve CubeMX programları, donanım için ise Altium programı kullanılmıştır. Donanımda güç MOSFET'leri ve onları süren gate driver'lar kullanılmıştır. Motor faz bilgisini almak içinse daha kolay olması ve daha kesin olması nedeniyle BEC-EMF devresi tasarlanmıştır. Kullanılan işlemcide dahili karşılaştırıcı devresi bulunmadığı için BEC-EMF devresinden gelen sinyaller harici karşılaştırıcı kullanılarak motor faz bilgisi elde edilmektedir. Aynı zamanda ESC kalibrasyon verisinin kullanılması için de mikrodenetleyicinin flash hafızası kullanılmaktadır. Test için baskı devre üretilmiştir. Şu anda yazılım ve donanım testleri gerçekleştirilmektedir.